Evet abi, an itibariyle Antalya yolcusu kalmasın.
Evet.
Gidiyoruz sinyalle. Nasıl tırla?
Ama kanka misafirimizi de gösterir misin canım benim?
Hadi. Misafirimiz şurada. Kedi. Buna kapıyı aç da çıksın kava.
Sen, sen git, geliyoruz biz.
Hadi sen de devam et. O da mı Antalya'ya geliyormuş?
Evet. Gel.
Hadi devam et kava. Evet abi, sağ olsun Umut kardeşimiz bizi tırcı abimizin yanına bırakıyor şu anda.
Aynen.
Antalya'ya yola çıkmak için son bir adımımız kaldı.
Heyecanlı mıyız?
Abi yemin ediyorum çok keyiflendim şu an ya.
Arkadaşlar o zaman tırcı abimizin yanına gidince tanışınca görüşürüz.
Hegere.
Evet arkadaşlar, şu anda yolda gidiyoruz. Sağ olsun Ergun abimiz bizi aldı. Şekerpınar'dan Antalya'ya kadar götürüyor. Kendisi de burada, çok teşekkür ederiz abimize.
Kocaeli falan geçtik değil mi kanka?
Aynen.
Sakarya'ya geçtik.
Sakarya'ya geçtik.
Sakarya'ya geçtik şu anda.
Gençler, Antalya'ya gidecek olanları beklerim.
Kralsın abi.
Götürebilirim.
<laughs> Bak, bunun da sözünü aldık burada.
Sıkıntı yok.
Çok teşekkürler abi. Aynen.
Al kardeşim zenci dudağı.
Eleğin oradan Eleğin oradan aldıkları çayla çay demliyorlar.
Eyvallah.
Ben hayatımda öyle çay içmedim. Çok mükemmeldi.
Nerede abi?
Güneyce'de olması lazım.
Gü- Güneyce?
Hı hı.
Orası nerede abi?
Rize.
Rize'de. Abi on, Rizeliler yapıyor ama çayı ya.
Çok güzel çayı vardı.
Abi Rizeliler bu işte number one yani.
Ben de arabanın içinde yatıyordum. Kalktım. Hayırdır dedim. Ben zannettim ki arabaya hırsız girdi. Ne yatıyorsun dedi. Kalk dedi ya, araban yanıyor dedi. Şok oldum. Ne diyorsun sen dedim ben.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Araba yanıyor dedi.
Görüyorsunuz değil mi?
Kapakların devamı kapalıydı.
Etkileşimden tiner ve boya.
Etkilenmiş. Yani dorse alttan yandı. Üstten yanmadı.
Ama bütün dorse yandı abi.
Komple yandı.
Abi Allah korumuş ya. Sana da bir şey olabilir. Allah'tan uyandırdılar seni ha. Koku moku da almadın sen.
Ben yolda devam etseydim hiç şansım yok. Yolun kenarına aldım arabayı. Arabayı kurtardık. Elimizden geleni yaptık. Gene bunu kurtardık. Arabanın dorse yüz elli bin lira.
Vallahi.
Yanan dorse. Giden gitti tabii.
Ergün abi yolculuğumuz nasıl gidiyor ya?
Gayet iyi gidiyor.
Gayet iyi mi?
Muavin güzel.
Muavin güzel. Ç- çay hizmeti sınırsız.
Çayımız var.
Hizmette sınır yok. Ergün abi sağ olsun.
Kurabiyelerimiz var.
O abi de şurada bizim simidimiz, çubuğumuz, her şeyimiz.
Var, susamlı var.
Tam teşkilatız yani, değil mi?
Yani bir saat sonra da yemeğe duracağız zaten.
Evet. Mecit de şuradan, Mecit'in kıçını görüyorsunuz, uyuyor şu anda. Şimdi de onu uyandırayım bari.
Oo.
Oğlum kalksana lan. Lan kalk. Video çekiyorum.
Evet, burada bir sinyalci uyuyordu az önce.
Günaydın, günaydın.
Sağ ol abi.
Nasıl, iyi uyudun mu kanka?
Çok iyiydi. Ergün abi sağ olsun. Rahat vallahi.
Keyifli bir yolculuk.
Çok keyifli vallahi.
<laughs> Özlemişiz değil mi şey tır yolculuğunu kanka?
Özledik kanka.
Abi.
Muhabbeti falan efsane yani, on numara.
Lan ne muhabbeti, üç saattir uyuyorsun orada.
Dinliyorum kanka ama ben. <laughs> Ben de çay koyayım kendime.
Evet.
Ondan sonra mola verince görüşürüz.
Çay koy. Ergün abi önümüzde ne var ya?
Sucuklu yumurta, tereyağlı.
Oh mis. Değme keyfimize ha.
Aynen öyle.
Şöyle mis gibi doğa manzarası eşliğinde kahvaltı yapacağız abi. Şurada kahvaltımızı yapacağız inşallah. Kahvaltı yapacağız artık. Kahvaltı yapmamız lazım. Burada da kalan var benim. Kalacım, senin durumun ne? Sen bitik bir haldesin ya. Sen uyurken biz ekmek aldık bir ton.
Ha, o muhabbetleri duydum.
Ya. Ya.
Ne güzel yerde durmuş lan adam.
<laughs>
Vallahi şu etrafı göstersene be.
Abi etrafı gösterdim. Sen çok boşadın reis ya. Sen uyudun, tamamıyla boşladın yani. Farkındasın değil mi?
Neredeyiz ben bilmiyorum ama bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Yolun kenarındayız. Ee, Ergün abimiz sağ olsun. Yani elinden geleni ardına koymadı değil mi kanka?
Evet abi. Biz kahvaltı yapalım o zaman.
Maşallah abi.
Kolay gelsin kala. Şu bulaşığı da yıkıyorsun.
Oğlum tır geçti, korktum. <laughs>
Evet abi, bulaşıklar yıkanıyor.
Antalya sınırına girmiş bulunmaktayız. Girdik mi abi? Girmemişiz.
<laughs>
Antalya sınırına elli kilometre var.
Girmek üzereyiz galiba.
Girmek üzere miyiz?
Şu an Burdur'dayız.
Şu an Burdur'dayız. Az önce nereden geçtik kanka, ne gölüydü?
Salda Gölü.
Salda
Ama hiç göründüğü gibi değildi. Bir yakından bakmak lazım. Abi de çek Orkun anlatsın.
Oranın sağ alt tarafında bir dikdörtgen kare şeklinde kuyu kapağı var. Alttan o işaretli yer olan mezara giriyor. İşaretleri görüyor musun?
Aa. Aynen.
Gördün mü?
Oo çok iyi.
Delik falan var içinde.
Ee, bak.
Şuraya bak. Var. Aa, Hı hı, oradan da içeriye giriş var.
Aa, kuyu gibi ha. İçer oradan da çıkış mı var?
Oradan girmişler, almışlar zaten alacaklarını.
Yani bildiğin define yani almışlar orada.
Oo.
Hı hı.
Vay anasını.
Mezar işareti. Bir ailenin kaldığını gösteriyor.
Kim bilir kaç bin yıl önce değil mi abi?
Tabii.
Geldik mi abi?
He.
Mecit, sen niye saklandın oraya lan?
Ha.
Polis çevirmesi var ya.
Sinyal yapıyorum kanka. Polislere sinyal yapıyorum şey yapmasınlar.
Ha, bakıyorlar mı şu an orada?
Bakabilirler mi?
Şu an yok gibi ama. Ya dar dar yapmışlar abi.
Aynen duruyorlar orada. Jandarma, polisler. Ha?
Dar yapmışlar baya.
He, kaçmasınlar.
Geçtik kala.
Tehlike geçti.
<laughs>
Evet. <laughs> Tehlike geçti.
Evet, polislere de sinyal yaptık. Bakıyorlar da arabanın içine.
Bak bak.
Baktı değil mi? Saklandım buraya.
<laughs> Ergün abi sana tekrardan çok teşekkür ederiz her şey için abi.
Aynen abi. Vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Çok keyifli bir yolculuk.
Vallahi ay aynı aynen bizim için de çok keyifli bir yolculuktu.
Aynen bizim için de öyle ya.
Harbi yolun nasıl geçti anlamadık ama abi ya.
Vallahi.
Normalde harbi sıkılırsın yolda mesela, uzun yolda. Harbiden keyifliydi yani.
On numara muhabbet, on numara sohbet. Sucuklu yumurtamızı yedik, çaylarımızı içtik abi. Sabaha kadar sohbet ettik. Gerçekten çok güzel bir yolculuktu. Bakalım şimdi Antalya seyahatimiz başlıyor.
İnşallah abi bir daha nasip olur ya beraber yolculuk.
İnşallah.
Evet geldik. İnelim.
Görüşmek üzere tekrar.
Abi çok sağ ol her şey için vallahi tekrardan. Allah'a emanet ol abi. Sana da hayırlı yolculuklar. Evet.
Yes, adamsın. Arkadaşlar İstanbul Antalya sıfır T L.
Abimiz döşeme altında bırakmıştı.
Aynen.
Sağ olsun bir abimiz daha bizi aldı. Antalya merkeze doğru gidiyoruz.
Çok teşekkürler.
Gördüğünüz gibi insanlar bu şekilde stres atıyorlar. Sosyal mesafeye uygun bir şekilde dağılmışlar zaten gördüğünüz gibi.
Hadi gel yaklaşalım oraya doğru.
Evet, biraz oraya doğru ilerleyelim. Beni çek beni. Evet abi dinle. Gel yürü gidelim.
Evet abi, şu anda Antalya çarşıdayız. Şu anda kale içine doğru ilerliyoruz.
Aynen.
Ee, bu şekilde yemeğimizi yedik. Hadi abi kale içine gelelim. Biraz kafa dağıtalım kanka.
Gidelim. Bu arada şey söyleyelim arkadaşlar, burada yani insanlara yüzde doksanı maske takmıyor. O şekilde. Şu anda bugün e, dokuz Haziran Salı.
Aynen. Şöyle şöyle göstereyim etraftaki insanları falan. Ananı satayım.
Şuraya çek, şunun üzerinden geçtik, risk budur arkadaşlar.
Oğlum şu anda bir de gelseydi mesela bayağı bomba olurdu yani. Abi Antalya'nın en ünlü kokoreççisi, selam ver bakalım abi.
Kokoreççisi.
<laughs> Abi böyle de selam verilmez ya. <laughs>
Geç kokoreç.
Çekelim abi. Oo, ne diyorsun ya?
Evet, kokoreç abi.
Yapma ya.
Evet. Antalya'da tek geçerim.
Vay vay vay.
Bizim adımızı vererek gelenlere yüzde on zam.
Bağırsın karşısı. Bağırsın karşısı.
<laughs> Evet abi, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yemeğimizi yedik. Şimdi eve doğru geçiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Yarın nereye gidiyoruz kanka?
Yarın Olympos ve Adrasan Suluada'ya gideceğiz.
Şu anda neredeyiz?
Efsane içerikler geliyor.
Aynen. Yarın Olympos'a ve Adrasan'a gideceğiz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bomba gibi bir video geliyor yarın. Patlayacağız. Enerjimizi alacağız.
Hoşçakalın, görüşürüz. Yarın görüşmek üzere. Hegele.